Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programında Taha suresinin yüz dokuzuncu ayetinin dikkatimizi çektiği şefaat hakikatine bakmaya çalışacağız. Ayet-i kerime şöyle buyuruyor. O gün Rahman'ın izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimseden başkasının şefaati bir fayda vermez. O gün Rahman'ın izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimseden başkasının şefaati bir fayda vermez. Evet değerli izleyiciler, ilahi rahmetin en parlak tecellilerinden biridir şefaat. Bu vasıtası, vasıtayla, şefaat vasıtasıyla Yüce Allah hem kullarını af ve mağfiretine, ikramlarına eriştirir, hem de o kullar arasında bir şefkat ve muhabbet ortaya çıkarır. Şimdi bunu anlamak için şefaatten söz eden ayetlere toplu bir şekilde bakmak lazım önce. Bu ayetlerden bir kısmı şefaatin hiçbir fayda vermeyeceği insanlara hitap eden ayetlerdir ki bunlar batıl dinlerinden vazgeçmeyen, Allah'a ortak koşmakta direnen, hatta kıyamet gününde şefaat umdukları için Allah'a ortak koşan kimselere ve bunların e, sayesinde Allah katında ayrıcalıklı muamele göreceklerine inanan batıl din mensuplarına hitap eden ayetlerdir ki bunlardan, bunların şefaat denen hadiseden hiçbir ümidinin bulunmayacağını Kur'an-ı Kerim birçok ayetiyle net bir şekilde ifade eder. Diğer ayetlere gelince, müminlerle ilgili olan ayetlere, şefaat ayetlerine gelince bunlar iki şeyi birden ispat ederler. Birincisi şefaatin tümüyle Allah'ın iznine bağlı, iznine bağlı olduğunu, ikincisi de şefaatin varlığını. Evet, şefaat vardır, haktır, hakikattir, bir gerçektir ama ancak Allah'ın izniyle gerçekleşecek olan bir hakikattir. Yine Ayet-el Kürsi'nin de şefaatle ilgili cümlesi bu ayetlere verilebilecek örneklerden bir tanesidir ki orada da şöyle buyrulur. Onun katında onun izni olmadan şefaat edecek kim var? Onun katında onun izni olmadan şefaat edecek kim var? Yani bu ayetler ifadeye bir bütün olarak baktığımızda şefaatin olacağına ve şefaate izin verileceğini bildiriyor. Ancak izin verecek olan Allah'tır. Sadece Allah'tır. Bu kimin şefaat edeceği, kime izin vereceği konusu bizim keyfimize tabi olan bir husus değildir. Bu konumuz olan Taha suresinin ayetinde de o gün Rahman'ın izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimseden başkasının şefaati bir fayda vermez buyurulduğuna göre Sadece şefaat izni verilecek kimselerin var olduğunu belirtmekle kalmıyor ayet. Aynı zamanda onların sözünden Yüce Allah'ın hoşnut olacağını da bize müjdeliyor. Yani daha da tatlı, hoş bir çeşni katıyor böylelikle şefaat hadisesine. Peki nedir bu kadar şefaati anlamlı kılan, hoş kılan şey dediğimizde? Yani e, Yüce Allah sonsuz rahmetiyle kullarını dilerse affeder. Doğrudan da affeder. Doğrudan affetmek varken niçin şefaati ortaya koyar da bir kısım kullarının vasıtasıyla bazı kullarına, ikramlarına ve affına eriştirir? Böyle bir soruyu diğer taraftan da sorabiliriz. Yani olumsuz tarafıyla. Eğer şefaat olmasaydı, ya şefaat olmasaydı, o zaman kıyamet gününde şöyle bir manzara karşımıza çıkardı. Başta peygamberler olmak üzere kimsenin kimseye dönüp de bakmayacağı bir gün. Evet, o kimsenin kimseye dönüp bakamayacağı bir e, kısmı var. Ama sonunda rahmetle, e, mükafatla neticelenen bir süreç de var. O dehşetin arkasından müminlere, Allah'ın iman eden kullarına, Allah'ın vaadine inanmış ve güzel işler yapmış olan kullarına tebessüm edecek bir rahmet tecellisi de var arkadan. Ama şefaat olmasaydı böyle bir şey e, kullardan, başta peygamberler olmak üzere kimsenin kimseye dönüp bakmayacağı, merhamet etmeyeceği, hatta bu dünyadaki merhamet ve muhabbetlerin de bütünüyle sonuçsuz kaldığı bir kıyamet günü tasavvur etmemiz gerekecekti. Peygamberler gelmiş, Allah'ın buyruklarını tebliğ etmiş ve ondan sonra ne haliniz varsa görün deyip bırakmış gitmiş. Kıyamet gününde bütünüyle ilgisiz bir peygamber. Yine aynı şekilde birbirine muhabbet eden insanların birbirine yine aynı şekilde ilgisiz kaldığı bir zaman ve kendisini kurtaran başka kim nerede ne yapmış, ne vaziyette kalmış en yakınına bile bakmadan kapağı cennete atmaya çalışacak bir vaziyet. Böyle bir manzara evvela Yüce Allah'ın bize bu dünyada gösterdiği hedeflerle uyum teşkil etmiyor değerli izleyiciler. Bize bu dünyada, ki bu küçük geçici dünyada daima birbirimizi gözetmeye, birbirimizin sıkıntısına çare bulmaya teşvik eden bir Rab, aynı zamanda bazı kullarını, bir kısım çok özel kullarını da diğer insanlar için, hem cinsleri için kendi varlıklarını, kendilerini feda edecek bir fedakarlıkla da seçkin kılmıştır. Hatta bir açıdan baktığımızda insanların birbirine muhtaç olarak yaratılmalarında da bu hikmeti görürüz.
Eğer Allah dileseydi bu dünyadaki insanları hiçbir şekilde birbirlerine muhtaç olmayacak bir şekilde de yaratabilirdi. Ama onlara nimetlerinde kendi dilediği gibi farklı mertebeler vermiş, fazla mertebe, fazla nimetler verdiklerine de kendilerinin daha aşağıdaki nimet mertebelerinde olan kardeşlerini gözetmelerini emretmiştir. Böylelikle o kullar arasında birbirlerine karşı şefkat, hürmet, muhabbet gibi duyguları aşılamış, yerleştirmiş ve bu vasıtayla onları birbirlerine kenetlemiştir. Demek ki Cenab-ı Hak bu dünyada kullarına birbirlerine karşı kenetlenmiş olmaktan, birbirlerine şefkat ve muhabbet duymaktan hoşlanıyor. Bu geçici dünyada böyle olursa elbette ki ahiret gibi, kıyamet gibi çok dehşetli bir günde, asıl sıkıntıların yaşanacağı o günde kullarından, iman eden kullarından herhalde böyle bir ahlakı da bekleyecektir. İşte o zaman böyle bir, öyle bir dehşetli günde, e, o dehşet elbette ki Kur'an'ın anlattığı dehşet, e, herkesin kendi derdine düşeceği, kimseye dönüp bakamayacağı bir dehşet ama kurtuluş müjdesini aldıktan sonra insanlar artık e, kendi hemcinslerinde düşünmeye başlayacaklar ve bu kurtuluş müjdesini ilk alanlarda hiç şüphe yok ki Allah'ın şefkat ve merhametten en fazla nasipdar kıldığı kulları olacaklar. İşte öyle kullara da en yakışan şey, en güzel yakışan şey öyle bir günde elbette ki şefaat olacak değerli izleyiciler. Ve onlar o şefaatle belki şefaat edilenden daha da fazla bir ikramı yaşayacaklar da diyebiliriz. Çünkü o şefkatin gereği olan şey, şefkat ettiği şeyleri, o muhabbetle, şefkatle bağlandığı varlıkları, dostlarını kurtuluşta görmektir. Bunu bir annenin yavrusuna olan hisleriyle de mukayese edebiliriz. Şimdi öyle bir peygamberi düşünün ki, kendisinin cennete girmesinden ziyade, o bu dünyadayken sabahlara kadar bir ömür boyunca kurtuluşları için Rabbine yakardığı ümmetini saadette görmek, kurtuluşta, huzurda, mutlulukta görmek onun için nasıl bir saadettir. İşte Yüce Allah rahmetine kullarına eriştirirken böyle iki yönlü şekilde eriştirir. Bir yandan onlara doğrudan rahmetini nasip eder. Bir yandan da rahmetinin bir aynası yapar. Onlar da diğer kullarına karşı engin bir rahmet ve şefkat deryası haline getirir. Böylece bir yandan şefaat edene, Şefaat ettiklerini kurtulmuş, kurtulmuş görme mutluluğunu tattırır. Şefaat edilene de bu dünyadayken beslediği, muhabbet beslediği, hürmet beslediği kimselere olan o muhabbetin, hürmetinin boşa gitmiş olmadığını gösterir. Ve böylece kat kat nimetlerine, okullarına tattırır Yüce Allah. İşte bu dünyada Allah için duyulan muhabbetlerin, Allah için kalplerde beslenen sevgilerin neticesi ebedi alemde böyle bir şefaat, böyle bir beraberliktir değerli izleyiciler. Onun için bu dünyada insanın kalbini kime açtığına, nelere açtığına ve niçin açtığına çok dikkat etmesinde fayda vardır. Evet, bugünkü Ayetler ve İbretler programında da Taha suresinin yüz dokuzuncu ayetin bize gösterdiği yerden şefaat hakikatine bakmaya çalıştık. Bir sonraki Ayetler ve İbretler programında yine beraber olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın.